Yapma Bilo yapma. Döndüm sonra dedim neden? Sebep ne? Arkadaşlar bu arada ismim burada. C ile Çakı, I yok, I yapılmıyor. Boy 69, hepsi birleşik büyük yazılarla. Buradan bana istek atabilirsiniz. İstek atıp benimle beraber oyuna girebilirsiniz. Beraber video çekebiliriz. Bu arada böyle videoların devamı için lütfen kanalıma abone olun.
Neresiniz ya?
Mıncıkladım onu da.
Ne demiş şair?
Bana bir DP bul hemen silahın seninle. Oo, biri daha var. Bilal biri daha var.
Kanka bak sesin oğlum.
Bilal biri daha var.
Nere? Nere dur?
Onu da öldürdüm. Onu da öldürdüm.
Nere dur? Adı.
Nereden çok yakınımızdan geldi ha.
Benim kitabım olsun ki.
Bilal altımızdalar.
Aha, aha çatıştılar.
Uhu! Haydi bakalım biraz.
Ula bunlar sıkışıyorlar.
Sana mı gir?
Koş. Aha.
Birini harcadım, birini harcadım.
Hemen yapma, hemen yapma.
Biri daha.
Bende dürbün yok, hiçbir şey yok. Lazer bile yok, nişangah bile yok. Kafama sıçacaklar şimdi benim ya.
Nerede bu şerefsizler?
Nerede dur adamlar?
Vallahi kimseyi göremiyorum ben. Aa, arabayla geliyor, arabayla geliyor.
Gördüm onları. O ne araba? Ne araba lan? Allah'ım.
Arabaya bindi bir daha galiba. Oo, biri beni çok pis arıyor. Şu an kimse orada, yine orada.
Bekle şimdi onları.
M416'sı var şerefsizin. Altta biri daha var.
Dibimizde, dibimizde.
Altta taşın orada biri daha var. Tamam, onu bayılttım.
Ha sen mi bayılttın? Ben bayılttım zannediyorum. Aa fişek buraya düştü. Ben fişeğe doğru gidiyorum.
Kanka adam da sağdan yürüme sesi geliyor.
Tutma gülüm.
Oha, nereden yiyorum? Arkada Bilal, arkadan yiyorum da.
Adam.
Bizim sıktığımız yer var ya, onun arkasından vuruyor. Aa, solumuzda adam. Geldi adam, geldi adam, geldi Bilal. Adam geldi.
Solunda, önünde.
Nerede?
Bilal gel beni kaldır. Koş öldür onu, öldür onu, öldür.
Anasını bellediğim kuştu.
Ağzına tükür onun ondan sonra.
Anasını var.
Bak geliyor adam. He.
Geliyor. Geliyor.
Gelsin gelsin.
Sen kalk, sen kalk, sen kalk, sen kalk. Sen kalk, sen kalk, sen kalk. Yattı yere manyak. Yattı yere manyak. Yattı yere manyak. Yattı. Sen can bas, can bas, can bas.
Gördüm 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 onu gördüm.
Ben onu vuracağım. Sen can bas, can bas. Sen can bas, ben onu vuracağım. Sen can sen can bas, sen can bas, sen can bas.
Tamam kanka sakin ol. Sakin ol tamam.
Sen can bas, sen can bas. Sen can bas. Sen can bas. Sen can bas. Vur, vur onu, vur onu.
Şerefsizin evladı sen kime sıkıyorsun lan?
Sen, gel, kaldır beni.
Oğlum o kim lan bize sıkıyor?
Kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır beni, kaldır.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum o bize nasıl sıkıyor lan? Korktum Bilal.
Kim bilir adam? Adam şu an kim bilir?
Adam saksocu çıktı Bilal. Adam savan koymuş pardon yanlış anladım pardon.
Nerede?
Adam bir anda yanlış okudum adamın ismini. Sandım saksocu Murat falan yazıyor.
O değil de kill bana geldi lan.
<laughs> Yok oğlum saçmalama kill bana geldi. 6 kilim oldu lan.
Bana geldi.
Kanka nereye gidiyorsun? Gel bu yana evladım gel. Oğlum tamam olsun senin olsun oğlum.
Lo'nun kili bana geldi.
Biz biriz sıkıntı yok. İstersen hepsi sana verebilirim şu an killeri. Problem yok. Hı.
Ha tamam o zaman. Tamam. Tamam tamam tamam.
Marked a location.
Oralara gittin bizleri unuttun. Kafamızda uçak var.
Okey. La yok ne unutması ya. Ne unutması ya.
Aa yeleğimiz parçalanmış mı? Parçalanmışmış. Birazcık mermicik gelmiş.
Of anam of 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 of.
Bilal kanki neye ihtiyacın var? Bulursam haber vereyim.
Kime neye kim neye göre.
Yani senin neye ihtiyacın var?
Oo oo. Ver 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 bana. Bana 5 762 lazım. 762 alayım ben.
Sana 7.62 lazım.
İki silahım da 762 ile kullanılıyor.
Şerefsizin
Biri Kar 98, biri Groza. Groza.
Groza'yı nereden buldun şerefsiz? Aa drop'tan aldın seni. Kahpe.
Drop düştü. Ben AVM'yi niye saldım sana?
Seni kahpe.
Groza'yı aldım.
Aa Bilal tamam bu saatten sonra ölümsüzlük iksirini buldum.
AVM'yi de sana saldım dedim. Biri onun olsun, biri benim olsun zaten.
Götüme tava aldım ya. Uzatılmış var gel uzatılmış var.
Oo, oo, tamam.
Uzatılmış var.
I got supplies.
Kanka bana lazım şey lazım.
Groza'ya taksana evladım.
Bakayım hayır şarjör hızlandırılmış yok hızlı uzatılmış lazım ya da uzatılmış hızlı lazım ya da hızlandırılıp uzatılan lazım.
Gel gel buggy'miz var gel. Buggy'ye binelim gel. Gel gel bize buggy indirmişler.
Bak buggy'yi ben süreceğim bırak.
Önce giden sürer hadi.
Ne demiş şair? Bilal'ı buggy sürerse o buggy güzel olur.
Tamam tamam bin bin. Atma bombamı.
Onu alamıyor
At bin ya bin. Allah belanı yüzsüzün evladı.
Hangimizinki daha güzel?
Aa, ama benimkine baksana.
Hangimizinki daha güzel?
Benimki bildiğin ölü.
Oo seninki.
Benimki şey gibi. Ölü yiyen gibi yani biraz.
Kanka gitmiyor bu.
Nasıl gitmiyor lan? Debriyajı bırak ha. Debriyajı bırak, debriyajı bırak. Lan araba sürmeyi mi öğretek sana ha?
Ha.
Arkadaşlar böyle videoların devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin. Bir tane salak oyun alanına ölmüş. Oyun alanına ikinci kişi öldü.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ana seviyorsanız
İzleyin, biz de Red Zone öleceğiz.
hop.
Ya adam arabayla bile fake atıyor.
Abra Poçinki mi bana mı öyle gel?
Poçinki değil kanka.
İzle izle. İzle izle.
Anasını avradın.
Gördün
La sür sür. Red Zone öleceğiz sür.
Anasını seven sessiz olsun teyze. Anası.
Neyi bekliyoruz? Hadi gel. Şu yanda evler var. Mavi evlere gidelim. Mavi evlerden şey alalım. 6x varmış şuralarda gel. Oğlum gelsene. Aa önümüzde fişek attılar lan. Yani bir tane 8x'im olsa şuradan adamları mıhlasam ne olurdu yani. 556 mıydı onlar? Yeter de ölü yiyen gibi tüm oyundaki tüm 556'ları çaldım. Hadi be oyun bir tane 4x ver veya 6x la, hiçbir şey gözümde yok yani. Bir 4x ya da 6x yani, başka bir şey istemiyorum senden.
Lan git. Şahin.
Bilal önümüzde fişek attılar la. Önümüzde dedim de ta şurada.
Enemies ahead!
O değil, ben hala X-mix bulamadım.
Oğlum beni kimse öldürmedi mi?
Yok yok seni kimse öldürme, gel.
Sen neredesin?
Gel gel.
Geliyorum oraya, geliyorum, geliyorum. Öldüler beni bırakmay ki.
Oradan gel.
Geliyorum oraya, geliyorum, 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 geldim, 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 geldim. İn ona.
Şu önümüzdeki mavi evlere sürsene Cano. 200, 320. 320, 320.
Hangi konumla?
La önünde önünde mübarek önünde.
Bunu bekliyorum.
Önünde evladım önünde.
Enemies ahead.
Burada bulacağız galiba 4x 6x. La Bilal. Allah senin belan Bilal ya. Kanka avı bir tane oyun oynuyorum tamam mı? Oyunda la adamı vurdum zannettim. Videoyu izledin. Adamı vurdum zannettim. Adamı vuramamışım la. Adam beni vurmuş.
Ee, olur. Olur. Çok olur.
Her genç kızın başına gelir değil mi öyle şeyler?
Beni izle beni beni. Beni izle beni beni.
İzliyorum. Puh! <laughs> Dayı seni. Puh! Oğlum burada da yok.
Marked a vehicle.
E Bilo. O değil de. Ben hala bir şey bulamadım. Oyun sonuna kadar 2x AVM.
Niye?
Oyun sonuna kadar 2x AVM mi yapacağım? O değil de dur bekle şu 2x'in hassasiyetini düşüreyim bekle.
Kanka bende 4x yani bir farkımız yok.
La 4x varsa şöyle şey bir saattir biz bana 4x mi aratıyorsun?
Ben kendim kullanıyorum. Ne yapayım? Çağında sana mı vereyim?
Bekle. Sen mi geldin lan?
Kanka ben uçuklardayım.
Ha. Bakayım bir. Tamam.
O
Allah'tan bir görevim var ha. Görevin olmasa araba sürdüremeyeceğiz beyefendiye. La gel abi 4x'i bana atsana. Şöyle şey. Yanda evler var onlara tut yak bari.
kardeş, kardeşim ben kullanıyorum.
Kanka AVM'm vardı Allah aşkına ver daha şu AVM ile biraz yani AVM'ni
4 ben kullanıyorum. Öldüm gel bayıldım gel beni kaldır.
geber. Bayılmadın ki şöyle çek canın gitmiş. Ben eminim şurada bir yerde vardır ya. Şu evlerde vardır 4x. Gel şurayı bir lootlayalım ya.
Geliyorum.
Ya bari şurada bir tane 4x bulsam da. Ya sodana tüküreyim ya. Şuradan bir tane 6x ya da 4x ver ya. Vay şansıma tüküreyim. Yok burada da.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Abi oyun...
Geliyorum.
Oğlum oyuncak değil araba o araba.
Geldim.
Oyuncak değil o.
Şunları içelim ya.
Ne yapayım ben gerçek hayatta söyleyeyim bari orada.
Bir daha tekrarla. Aa, götümden vurdular beni.
Onları, sevdim onları.
Uf! Ananı avradını vurdum. Allah çarpsın, hem de AVM ile kafasından vurdum adamın 2x'le. Evin içindeler kanki.
Lan nerede onlar? <clears throat>
La 4x'i verdi Allah aşkına ya.
Enemies ahead.
Vermem. Canım istiyor. Canım istiyor. Vermem.
Adam alt katta, adam alt katta, biri üst katta.
Vermem seni ellere vermem. Allah şahidim olsun vermem.
La evladım. La tamam şarkı.
Bir alta bir üste vermem.
Enemies ahead.
Vallahi bana sıkıyor. Bana sıkıyorlar. Bana sıkıyorlar. Sıkmayın bana. Sıkmayın bana. Sıkmayın lan. Tuştular. O adamlar alanın içindeler öyle mi?
Oo! Bayıldım. Anam evladım bayıldım. <laughs> 2x'te bayıldım.
Bak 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 bak. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere.
Vurdum bir tane. Kaçtı şeyin arkasına. Neydi onun ismi? Dağın arkasına kaçtı şerefsiz. Aa burada bak.
Enemies ahead.
Ağacın arkasında dururken beni bayılttı adam. Kesin hile. Geliyor. Geliyor koş. Koş geliyor bak ki.
Nerede lan o puş? Seni vurdu anasını avradını.
Kesin hile. Kesin hile.
Aa ağzımın içine bomba geldi. Oha! Nasıl becerdi lan bunu? Ya sizin bir öneriniz var mı arkadaşlar? Bu adam benim ağzımın içine nasıl bomba attı? Ama neyse, olur olur. Bugün şanslı günündeydi. Problem yok. Arkadaşlar böyle videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.